Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine karşınızdayız. Bugün Adana Demirspor'a karşı bir lobiden bahsetmek istiyorum. Adana Demirspor'a karşı özellikle Murat Sancak başkan olduktan sonra bazı çevrelerin Adana Demirspor'un camiasını hedef alan söylemlerini ve ona karşı gelenlerin istemlerini dile getirmeye çalışacağım. Yayınımız sürecek. Canlı yayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden merhaba. Sevgili izleyicilerimiz, az önce aktarmıştım ama tekrar etmek istiyorum. Özellikle özetlemek istiyorum. Şu anda adayın sarayına...
Hep beraber. Hep beraber söndüreceğiz bu yangınları. Yanmayacak. Herkes dikkat edecek.
Adana Demirspor son Sivasspor maçında da Beşiktaş maçında olduğu gibi maç ardından tartışmalar yaşandı. Bunlardan birisi de futbolcuların başka takımlara karşı iddia edilen söylemleri ve ardından yaşanan olaylar. Hatta YouTube'da bazı kişilerin Murat Sancak üzerinden Adana Demirspor'a karşı bir saldırısı olduğunu söyleyebiliriz. Bu saldırıların asıl amacı Adana Demirspor'un başkanı Murat Sancak odaklı. Ancak şunu söylememiz gerekiyor ki tüm başkanlarla ilgili hiç kimse bu kadar eleştiri, bu kadar tepki göstermiyor. Efendim, hükümete yakın olduğu için Demirspor destek, destekleniyor, göz ardı ediliyor bazı hataları, onlar kullanıyor gibi bazı iddia ve söylemler var. Gerçeklere bakarsak asıl mağdur olan Adana Demirspor takımı ve taraftarı. Çünkü Fener maçında gördük, diğer maçlarda da gördük, hakemlerin Demirspor'a karşı antipatisi olduğunu bile söyleyebiliriz. Fener maçında kırmızı kartla oyun dışı kalması gereken futbolcuyu çıkarmıyor ve bu tartışılmıyor bile ulusal medyada. Beşiktaş maçında da benzer olaylar yaşandı. Bu olaylarda biliyorsunuz üç sıfır mağlubiyetten üç üçe gelen bir skor vardı. Ve her ne hikmetse maç skoru unutuldu. Balotelli'nin çok masum olan bir hareketini konuşmaya çalıştı ve konuştu da. Hatta birçok yorumcu da sanki Balotelli suçluymuş gibi üzerine yığıldılar. Bunun birçok örneği var. Ancak çok uzatmak istemiyorum. Çünkü asıl konumuz Adana Demirspor'a karşı yapılan bilinçli bir karalama, belki de Murat Sancak üzerinden Adana Demirspor'a verilmek istenen mesajlar var. Ancak şu unutulmamalı. Adana Demirspor çok büyük bir camiadır ve Sayın Murat Sancak da Adana Demirspor'un bugünkü başkanıdır ve herkesin saygı duyduğu, en azından Adana Demirspor taraftarı olarak, başkanımız olarak saygı duyuyoruz. Bunu tartışmıyoruz. Bir sorun varsa biz kendi aramızda tartışırız, konuyu kapatırız. Son Sivasspor maçının ardından basın mensuplarının Montello'ya karşı yaptığı o davranış gerçekten çok rahatsız ediciydi. Ne alaka diye soruyoruz. Ya Montella ne yapmış ki siz Montella'yı protesto etmeye çalışıyorsunuz? Tabii ki biz bunu biliyoruz ki Adana Demirspor camiasına bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Beraberliğin sonucunda siz bu şekilde motive olmaya çalışıyorsunuz. Hiç hoş olmadı.
Ancak dediğim gibi bu sadece bireysel bir olay değildi. Uzun zamandır Adana Demirspor'a karşı bir belki de lobi çalışmasının sonucu. Neden? E, Murat Sancak var. Murat Sancak'a nasıl vurabiliriz? Adana Demirspor'u eleştirerek, haksızlık yaparak veyahut da suçlayarak şeklinde düşünce tarzı oluştu. Ancak şu unutulmamalı. Adana Demirspor farklı bir boyutta, Murat Sancak farklı bir boyutta. Az önce söylediğim gibi Murat Sancak Adana Demirspor Kulübümüzün başkanıdır. Büyük saygımız var. Kimseye de laf söylettirmeyiz. İş adamı kimliğiyle dilediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Ama Adana Demirspor Kulübü başkanı olarak kimsenin Adana Demirspor taraftarı dışında hiç kimsenin eleştirme hakkı yoktur. Çünkü Adana Demirspor taraftarı Sayın Başkan'a bir eleştiride bulunuyorsa kesinlikle iyi niyetli bir eleştiridir. Adana Demirspor daha iyi olsun diye eleştirir. Ancak bunun dışında Adana Demirspor camiası dışından birileri eleştiri yaptığında bunun kötü amaçlı bir eleştiri olduğunu çok rahat anlarız. Çünkü Adana Demirspor'un başarılı olmasını istemez diğer rakipler. Haklılar, onlar kendi başarılı olmak ister. Bu farkı ortaya koyarak şunu söylemek istiyorum. Adana Demirspor'a karşı çok büyük oyunlar oynanabilir. Her ne kadar Adana Demirspor destekleniyor, özel olarak korunuyor gibi algılar oluştursanız da gerçekleri örtemezsiniz. Çünkü maçları herkes seyrediyor. Adana Demirspor taraftarı bunları da size söyler. Siz doğru düşünmüyorsunuz. Adana Demirspor futbolcusu sahaya çıkar, elinden gelenin en iyisini yapar, taraftarı destekler, hocası kafa yorar, başkanı yönetimi bunları destekler, yeneriz yeniliriz ayrı mesele. Ancak hiç kimsenin dışarıdan Adana Demirspor üzerinden bir algı oluşturmasına izin vermeyiz. Bunu tarihe not düşmek için söylüyorum. Hiç kimse ama hiç kimse birileriyle sanki hesaplaşacakmış gibi Adana Demirspor'u kullanmasın. Adana Demirspor taraftarı olarak biz de sohbetimizi yapıyoruz, dertleşiyoruz. Ama dışarıdan kimsenin konuşma hakkı yoktur. Eleştirebilir ama belli bir saygınlık çerçevesinde. Suçlayıcı olamaz. Adana Demirspor'a karşı yapılan bu lobi çalışması rahatsız edicidir. Lütfen bir eleştiri yaparken empati yapın. Türkiye'de e, en son Rıza Çalımbay'ın da dediği gibi bazı takımlar korunuyor ifadesi Adana Demirspor'a hakarettir. Adana Demirspor camiası üçüncü ligi bile görmüş, onuruyla oynamış ve bugün Süper Lig'e gelmiştir. Başkan Murat Sancak'ın desteği, yönetimin katkıları, taraftarın desteğiyle ve futbolcuların alın teriyle çıkmıştır.
Kimse bunu kirletemez. Adana Demirspor çıkar, oynar, yener, yenilir. Bir Adana Demirspor ve Adanalı olarak çok rahatsız oluyorum. Kim olursa olsun onlara ricada bulunuyorum. Adana Demirspor'u asla ve asla bu şekilde karalamaya çalışmayın. Sahada olan sahada kalır. Taraftarımıza da e, bir çağrım var. Lütfen bu şeylere çok e, tevessül etmeyin ve e, sosyal medyada bunlara yanıt vermeyin. Biz o zaman onların söylemini kabul etmiş oluruz. Biz reddediyoruz, nokta. Burada kim olursa olsun Adana Demirspor'a laf söylemesi asla doğru değildir. Bizim bundan sonra yapmamız gereken takımın motivasyonunu sağlamak, daha iyi yerlere gelmesi için mücadele etmek, başkan yönetimine destek olmak, futbolculara destek olmak, motive olmalarını sağlamak. Ve ilerleyen dönemlerde Adana Demirspor'a karşı ciddi bir söylem birliğine gitmesi beklenebilir. YouTube'larda moral bozucu yayınlar yapılabilir, yazılabilir. Ancak biz ne olduğumuzu biliyoruz. Adana Demirspor camiası çok büyüktür. Sadece Adana değil, Türkiye'de sempatiyle baktığınız takımlar listesinde Adana Demirspor ilk üç sırada. Bu çok değerli bir şeydir. Türkiye'nin her yanında maç sonucuna bakan, Adana Demirspor maçını izleyen, Adanalı olmayan birçok insan var. Biz bu, bunu bu şekilde düşünüp onurumuzla futbol oynamaya, mücadele etmeye devam edeceğiz. Demirspor'u hiç kimse sevmek zorunda değil, saygı duymak zorunda. Biz seviyoruz, o yeter. Ancak herkes e, aynaya bakıp öyle konuşmalı. Adana Demirspor'a karşı bu e, lobi faaliyeti ya da söylem birliğine karşı hepimizin dirençli, bilgili ve uyanık olması gerekiyor. Bizi tahrik edecekler, olmayacağız. Yarın Sivasspor buraya geldiğinde de gelip maçını oynayıp gidecek. Bizim onlara e, kin güdecek halimiz yok. Bunlar unutulacak. Ancak en azından onların sayesinde bu söylemleri dile getirme fırsatımız oldu. Adana Demirspor'un çok derin bir mazisi var. Biz ondan gücümüzü alarak bugün konuşuyoruz veyahut da e, futbolcu kardeşlerimizi destekliyoruz. Onlarla birlikte terliyoruz, ıslanıyoruz, yanıyoruz. Duyarlı olmamız gerekiyor. Az önce söylediğim gibi Adana Demirspor'a karşı çok ciddi bir saldırı, söylem birliği olacak. Çünkü Demirspor çok büyük bir atılım yaptı. Herkesin gıptayla baktığı bir atılım. Her ne kadar bu yıl yeniysek bile yeni olmamıza rağmen iyi bir performans gösteriyoruz. Korkutuyor tabii ki. Özellikle işte e, yıllardır Anadolu'yu temsil ettiğini iddia eden birçok kulüp karşısında Adana Demirspor ciddi rakip oldu. Anadolu'yu temsil eden bir kulüp olma unvanını hızla yakalama konusunda bir irade gösteriyor.
Çok yakında Anadolu'nun belki de en büyük kulübü olacaktır diye düşünüyorum birkaç sene içinde. Şimdi Adana Demirspor farklı bir kültürü olan, ilk kuruluşunda işçilerin emeğiyle yoğrulan bir futbol kulübü. Adana Demirspor sadece ve sadece bir futbol kulübü değildir. Adana Demirspor'un bir ruhu vardır. Bu ruhun aynı şekilde devam etmesi için biz aynı şekilde yürümemiz gerekiyor. Onun için sizleri biraz dikkatli olmaya ve uyanık olmaya, sakin olmaya davet ediyorum. Ve tüm rakiplerimize de hepsine saygı duymakla beraber söylemlerinde dikkatli olmaları konusunda uyarıyorum. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın, abone olun ve arkadaşlarınıza tavsiye edin diyorum. Hoşça kalın.